Şehirde her şey normale dönmüştü ve herkes mutluydu. Öyle mi sanıyorsun? Hayır, şehrin uzaklarında bir Godzilla vardı ve bu aşağıdaki iki dingil Godzilla'nın yumurtalarını çalmaya çalışıyordu. Zavallı Godzilla avlanmak için uzaklaştığında bu iki dingile fırsat doğmuştu. Hemen yumurtaların yanına gittiler, arabaya yüklediler ve tüm yumurtaları çalıp oradan uzaklaştılar. Zavallı Godzilla evine geri döndüğünde yumurtaları göremedi. Çılgına döndü. O iki dingil yumurtaları çalmıştı. Bu iki dingil yüzünden şimdi Godzilla ile başımız belada. Şehre doğru kaçıyorlar. Godzilla'yı şehre çekiyorlar. Ulan başka kaçacak yer mi bulamadınız? Sizin ben var ya. <coughs> Neyse, o sırada Arda ve Elif spor yapıyordu. 998, 999 ve 1000.
Arda aşkım bana bak.
Süpersin bir tanem. Ben de şuradaki şişeleri vurayım. Haydi bakalım. Spor yapmak önemli. Haydi bakalım. İşte bu, işte bu, işte bu.
Arda aşkım geliyorum. Hop. Nasıldım ama?
Vay canına. Harikaydın bir tanem. Hadi gel şimdi esneme hareketleri yapalım, daha sonra sporumuzu bitirelim. Evet, esniyoruz. Bir sağa bir sola. Hadi bakalım esnesene aşkım.
Ha?
Olamaz. Ne oluyor be, bunlar kim? Ulan sizin ben var ya, şimdi sorarım.
Arda boş ver aşkım ya, trafik magandası işte.
Lan siz Elif'e dua edin. Yoksa size yapacağımı biliyordum ben. Öyle arabamı sürülür. Gören de sanacak ki Godzilla'dan kaçıyorlar.
Evet ya, deli gibi araba sürüyor. Olamaz, bu yaratık.
Çok aşkım, hızlı ol. Sığınakta saklanalım. Bize burada hiçbir şey yapamaz, korkma. Godzilla nereden çıktı ya?
Demek ki o arabalı adamlar da Godzilla'dan kaçıyormuş aşkım.
Evet ya, buradan çıkmayalım. Ne olursa olsun çıkmayalım buradan. Boşuna o adamların da günahını aldık ya. Meğerse Godzilla'dan kaçıyorlarmış. Bu sesler ne böyle ya? Ne oluyor şehirde? Bir çatıya çıkayım. Çatıdan bakalım ne olduğunu anlarız şimdi. Bir kere huzurlu bir günümüz geçse şaşırırım zaten. Evet, bakalım ne varmış. Bu ne lan? Evet, bu sefer ayvayı yediğimizin resmidir. Ya bir gün siren kafa gelir, bir gün Godzilla gelir, yeter artık be. Ateş etsem mi acaba? Ne istiyor şimdi bu Godzilla? Yok yok, ateş edersem beni görür ve saldırır direkt. En iyisi Tepegöz ve Huysuz'a haber vermek. Şu anda bu durumu çözse çözse anca onlar çözer. Gideyim şunlarla konuşayım.
Yürüyün çocuklar çabuk. Godzilla saldırmadan Tepegöz ve Huysuz'la konuşalım. Anca Tepegöz ve Huysuz durdurur onu. Çabuk çocuklar çabuk, hızlı olun. Tepegöz, Huysuz. Çocuklar mağaralardan çıkın çabuk. Tepegöz, Huysuz.
Kerem komiser, hayırdır inşallah, ne oldu?
Ne oluyor Kerem komiser, neden çağırdı?
Yahu hiç mi ses duymadınız?
Ne sesi ya, uyuyordum ben.
Oğlum Godzilla geldi, Godzilla, kafanı kaldır bir etrafına bak Tepegöz.
Aa, ne kadar güzel, ne kadar güzel. Şehrimize misafir gelmiş.
Tepegöz sus.
Ya Godzilla şehre saldıracak galiba, ne yaptığını anlamadık.
Ne yapayım Kerem komiser, saldırıyorsa saldırsın. Sanki benim şehrim.
Ya bak neden geldi anlamadık. Gidin konuşun şunla. Bize zaten bir vursa ölürüz. Ama siz en azından büyüksünüz.
Yok Kerem komiser, kusura bakma.
Sizin sözünüzü dinler.
Ben bu işte yokum.
Ben de yokum, gidiyorum ben.
Öf ya, gitmiyorlar işte.
Bize saldırabilir.
Gidip Korkunç Ev'le konuşalım. Belki o yardım eder. Gelin çocuklar. İşte Korkunç Ev burada. Korkunç Ev uyan. Yardımına ihtiyacımız var. Bize yardım etmen lazım, uyan.
Ne oluyor be?
Sakin ol, Godzilla şehrimize geldi de sen de bir yaratık olarak onunla konuşabilir misin acaba? Lütfen.
Hayır.
Öf ya, bu da işe yaramadı işte. Elif aşkım baksana. Polislere Tepegöz ve Huysuz da yardım etmedi, Korkunç Ev de yardım etmedi. Polisler yalnız kaldı. Kim yardım edecek onlara? Bizim yardım etmemiz lazım Elif. Haydi gidelim aşkım lütfen. Onları yalnız bırakamayız. Godzilla hepsini öldürür.
Arda aşkım haklısın da Godzilla bizi de öldürür, görmüyor musun kocaman?
Ama en azından bizim bir şansımız var. Bizim özel yeteneklerimiz var. Rüzgar'ı da çağırırız, bu işi beraber çözeriz. İlk önce onunla konuşmayı deneyelim. Baktık ki bize saldırıyor, biz de ona saldırırız.
Tamam aşkım, dediğin gibi olsun.
Hadi gidiyoruz çabuk. Rüzgar'ı da çağıralım. Gidip Godzilla ile konuşalım. Godzilla iyi dinle beni. Olduğun yerde kal. Az sonra arkadaşlarım da geliyor, kıpırdama. Aşkım benim de gitmem lazım.
Rüzgar, nasıl savaşacaksınız onunla, kocaman bir şey.
Bir tanem konuşacağız sadece, savaşmayacağız. Hem baksana şuna, şehrimizin ortasında. Biz süper kahramanlar olarak bunu yapmak zorundayız.
Tamam, dikkatli ol.
Merak etme beni. Geliyorum Arda, dayan. Haydi bakalım gidiyorum. 1, 2, 3.
Dikkatli ol. Rüzgar'a haber verdim. Ben de gideyim Arda'nın yanına. Hop. Godzilla'yı üçümüz beraber durdurabiliriz. Ha? Arda geliyorum aşkım. Buradan da zıplayayım. Ha? İşte orada. Rüzgar da orada. Geliyorum, bekleyin beni. Ha? İşte Arda geldim aşkım.
Ona ağ atıyorum ama durduramıyorum. Çok büyük, benim ağlarım hiçbir işe yaramıyor. Arda saldırma, konuşalım onunla. Eğer ki dinlemezse ondan sonra saldırırız Arda. Sevgili Godzilla merhaba, bizi görüyor musun? Ben Arda, sevgilim Elif ve arkadaşım Rüzgar.
Tamam sakin ol, bağırma, ne dediğini anlamıyorum ama çok korkutucu.
Arda gidelim buradan, gidelim. Saldıralım Arda, çok bağırıyor bu.
Evet aşkım, öldürecek bu bizi.
Yeter be! Seninle insan gibi konuşmaya geldik, bağırınıp duruyorsun. Şuraya bakın. Arda ve Rüzgar Godzilla'ya saldırıyor. Çabuk çabuk hızlı olun polisler, hemen yardıma gidelim. Çocukları öldürecek yoksa bu Godzilla, hızlı olun.
Saldır Arda, saldır şuna, dikkat et yakalamasın bizi.
Seni uyarmıştık Godzilla, al bunu. Çocuklar saldırıyor, ne yapacağız şimdi? Godzilla da çıldırdı. Dikkatli olun çocuklar lütfen. Al bakalım bunu.
Olamaz.
Olamaz, Godzilla çocuklara saldırdı. Bir şeyler yapmamız lazım. Çocuklar iyi misiniz? Kalkın çocuklar. Çabuk bu tarafa doğru gelin, koşun.
Hayır olamaz, çok güçlü.
Olamaz, hızlı olun çabuk çabuk. Kerem komiserim bunu durduramayız. Çabuk.
Evet, çok güçlü.
Hızlı olun çocuklar çabuk. Başka bir plan yapmamız lazım.
Bu Godzilla yumurtalarını insanlara satıp zengin olacağız. Ama şu dev Godzilla bizi görmesin, dikkat edelim. Haydi yola devam edelim.
Kerem komiser ne yapacağız? Nereden geldi bu Godzilla? Ne istiyor bizden anlamadık. Fakir bilmiyorum ne istediğini. Şehre de zarar vermiyor bize de. Ama neden geldi buraya?
Olamaz, bas çabuk bas, geliyor, çabuk hızlı ol. Çabuk çabuk daha hızlı çabuk.
Hayır olamaz, ne oluyor? Ev yanıyor. Olamaz, artık bir şeyler yapmamız lazım. Çabuk çocuklar gidiyoruz, yürüyün. Yürüyün çabuk çocuklar, bu iş böyle olmayacak. Saldırmamız lazım ona. Evlere saldırmaya başladı, çabuk hızlı olun. Olamaz, evimiz yanıyor, söndürmemiz lazım.
<coughs> Kaçalım buradan. Ev kül olacak şimdi, kaçalım. <coughs>
Komiserim jeti hazırladım, emrinizi bekliyorum. Godzilla'ya saldır ve onu yok et. Biz de helikopterle saldırıyoruz, anlaşıldı mı? Anlaşıldı efendim, jeti kaldırıyorum. Hedefi gördüm. Saldırıyoruz. Hedefe kilitlendim. Ateş emrini bekliyorum. Ateş edin, Godzilla'ya saldırın. Roketi yolluyorum.
Vurdum onu. İşte bu, süpersin, aferin. Godzilla'yı etkisiz hale getirdik.
İnanmıyorum, Godzilla'yı vurdular, inanmıyorum.
Baba, mağaranın kapısını kapa, bizi de vurmasın bunlar.
Haklısın oğlum, en iyisi kapatmak.
Kerem komiserin yanına gidelim. He? Çocuklar şuraya bakın. Gelin takip edin beni, arkamdan gelin.
Arda nereye gidiyoruz? Godzilla'yı yakaladılar. Onun yanına gidelim Arda.
Rüzgar gel çabuk benimle. Rüzgar beni takip edin. Sanırım olanları anladım. Şu arabayı yeni gördük baksanıza. Koşun çabuk. Sanırım o arabadaki yumurtalar Godzilla'nın. Evet Godzilla yakalandın. Şehrimize saldırmanın sonucu böyle olur işte. Kerem komiser yakalamışsınız. Helal olsun be. Fakir siz yine de fazla yaklaşmayın. Etrafını sardık ama yine de tehlikeli. Biraz uzakta durun. Godzilla ne yaptık biz sana? Neden saldırıyorsun şehrimize söyle. Fakir neyse uzak durun, yaklaşmayın buraya. İşte oradalar. Yumurtaları yere gömüyorlar.
Bu yumurtalar sayesinde çok zengin olacağız. Ama şimdilik gömelim. Etraf sakinleşince çıkartırız.
Yeter ya, bana bakın.
Ha? Ne oluyor?
Neden Godzilla'nın yumurtalarını çalıyorsunuz söyleyin.
Sen ufacık boyunla bu işlere karışma velet.
Elif aşkım iyi misin?
Defolun buradan. Bir daha geri gelmeyin, daha kötü olur.
Bekleyin siz burada, geleceğim.
Defolun.
Elif aşkım iyi misin? Beni duyuyor musun?
İyiyim Arda.
Hiç kimse sana vuramaz.
Aşkım bırak ya. Ne halleri varsa görsünler.
Sen burada bekle. Şimdi sorarım ben onlara. Rüzgar yürü gidiyoruz. Şunları güzelce bir dövelim.
Geliyorum Arda.
Gelin bakayım buraya.
Hadi hadi hızlıca gömelim şunları.
Evet, kimseler görmeden çabuk.
Geliyorum. Siz kime bulaştığınızı bilmiyorsunuz.
Ha?
Yine mi siz?
İlk önce zavallı Godzilla'nın yumurtalarını çaldınız. Polisler sizin yüzünüzden Godzilla'ya saldırdı. Sonra Elif'e vurdunuz.
Ne yapabileceksin?
Şimdi sizin ikinizi de bir güzel dövüp Godzilla'ya yem edeceğim.
<laughs> Bunları sen mi yapacaksın?
Yeter, gelin buraya.